İddialar vardı. Özellikle emniyetteki yapılanmaya ilişkin ve sonucunda hemen öncesinde inceleme başlatıldı ve şu anda cezaevinde. O sürece neler söyleyeceksiniz?
Ben kitap çıkar çıkmaz okudum. Yani e, tabii yazan kişi e, bir gazeteci olduğu zaman ayrı değerlendiririm. Mesela siz yazdığınız zaman e, bir duyumlar üzerine yazmışsanız onu ayrı değerlendiririm. E, belki rakipler arasında bir bilgi sızdırmasıdır. Sizi kullanıyor olabilirler. Veya siz tam kaynaklara ulaşamamışsınızdır. Bir kaynağı değişik yorumlamışsınızdır. Ama yazan Eskişehir Emniyet Amiri. E, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda Güneydoğu'sundan Edirne'sine, Türkiye'nin her yerinde çalışmış ve sonunda belgeleriyle bir şey yazmış.
Yıllarca bu görev, görev yaptı.
Onu değerlendirmek beni aşar. E, onu değerlendirmek beni aşar ama e, okuduğum zaman e, bendeki algıyı destekledi, çürümüşlüğü, bir yeri ele geçirme duygusunun ne olduğunu gösteren bir şey olduğu için beni tatmin etti. Ama e, olay nereye gider, hukuk sistemi nasıl olur, adalet ne kadar e, tarafsızdır, bağımsızdır, bu son olaylardan sonra nasıl değerlendirir, hangi savcı görev alır, Adalet Bakanı kimi görevlendirir, istediği gibi sonuç almak ister mi, istemez, bunları bilemem.
Göreceğiz o işlemeyi de. Bunları tabii göreceğiz yaşandıkça.
Bunlar beni aşar. Ben bu konuda hiçbir yorum yapmam.
Peki. O zaman hemen Ağustos'u da bitirdikten sonra ah, aynı ayda aynı şekilde.
E, doğum günümü kutlamadan, ben senin doğum gününü kutluyorum. <laughs> Ağustos'un en güzel olayı.
<laughs> sekizi ve beşi.
<laughs> sekiz ve beş.
Doğum günlerimizi de kutladıktan sonra değerli izleyenler hemen Eylül ayındaki gelişmelere bakalım. Ardından yeniden üzerine konuşalım. Evet, Eylül ayının şüphesiz en önemli e, gündemi referandumdu. on iki Eylül'de halk e,